Bereket enerjisi her birinizin üzerinize olsun. Merhabalar, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün sizlerle çok güzel ve çok istifadeli bir program yapmayı planladım arkadaşlar. Alan temizliği. Malumunuz roller coaster gibi bir hayat yaşamaya başladık. Çok ani çıkışlar ve çok ani inişler yaşıyoruz. Günlük hayatlarımız içerisinde bir saat çok mutluyken bir sonraki saat bir anda en diplerde bulabiliyoruz kendimizi. Bir anda çok böyle sakinlik içerisinde giderken sanki tüm zamanları bu sakinlikle geçirecekmişsiniz gibi hissettiğiniz bir noktada böyle en ufak bir çıt olduğunda, bir kırılım olduğunda bambaşka bir yöne dönüş yapabiliyorsunuz. Taban tabana bir davranış biçimi sergilendiğini görebiliyoruz tüm toplumun içerisinde. Her birimiz bireyler olarak kendi yakın çevremiz ve aile bireyleri içerisinde gelişimlerimizi sağlıyor olsak da, kendi yapısal özelliklerimize göre bir yaşam sürüyor olsak da aynı zamanda da toplumun getirmiş olduğu öğretiler de bizde var. Çünkü topluma göre de şekil alıyoruz biz farkında bile olmadan, istesek de istemesek de. Bazen bunun adı uyumlanma olabiliyor, bazen e, öğrenme olabiliyor. Tabii bunun birçok e, kavramı var. Konumuz da bu değil zaten. Burayı es geçebiliyoruz. Her birimiz bunlarla ilgili kendi kişisel hayatlarımızda çeşitli ritüellerle kendi e, ruhsal varlığımızı, enerjisel varlığımızı koruma altına çalışıp farkındalığımızı daha da yükseltmek için gayretler gösteriyoruz. Tabii bunlar görülebiliyor. Binlerce, milyonlarca insan sosyal medya üzerinden, yayınlar üzerinden, şu anda bizim de yapmış olduğumuz gibi YouTube videoları üzerinden bir şekilde bilgi aktarımları ve kişisel gelişimde sizlerin işlerinize yarayacak ya da yarayacağını düşündükleri bilgileri paylaşıma sunuyorlar. Ben de yine aynı şekilde kendi lisanımla sizlere bu gibi bilgileri paylaşmak için elimden gelen gayreti gösteriyorum. Tabii bu bilgileri paylaşmadan evvel gözlemleme yapıyoruz. Ben uzun yıllardır bu gözlemlemeleri yaparken ve bu çalışmaları yaparken geriye dönüp hep bir data biriktirimi yapıyorum zaten. Yani deneyim biriktirimi. Yaşamış olduğumuz hikayelerin içerisinden, döngülerin içerisinden nasıl çıkıyoruz? Hangi ruh hallerine nasıl geçiyoruz? Oradan çıkarken neler yapıyor? Bizi oraya getiren sebepler neler? Sebepleri bulup temizliyoruz. Ancak bir süre sonra yine aynı hale dönüşüyoruz. Bunun sebebi ne? Tekerrürler nasıl bu kadar hızlı gelişebiliyor? Bu kadar farkındayken, bu kadar farkındalık sahibiyken nasıl bir süre sonra tekrar aynı seviyelere iniş yapabiliyoruz? Bunlar üzerine konuşmak istiyorum biraz. Her birimiz tam maksatlı ve tam kapasiteli kendi kişisel varlığımız üzerine bir hikaye geliştirdik. Hepimiz bir yöntem seçtik. Kimimiz yogayı seçti, Kimimiz namazı seçti, kimimiz hiçbir şey yapmamayı seçti ama günün sonunda bir tepki var, bir reaksiyon var. Zaten yaşamış olduğumuz süreç global bazda baktığımızda roller coaster gibi bir hayat yaşıyoruz. An geçmiyor ki yeni bir haber gelmesin. An geçmiyor ki yeni bir vukuat olmasın. Her ne kadar bizlerin diplerinde olmuyor olsa da hemen yanı başımızda gerçekleşen olayların, hemen çevremizde gerçekleşen olayların, hatta evimiz, evimizin dışı, yan komşumuz, mahallemiz, semtimiz, şehrimiz, ülkemiz, bunların her birisi her ne kadar biz gözlerimizi kapatıyor olsak da kapımızı kapatıp evimizin içerisine girdiğimizde kendimizi güvende hissediyor olsak da sızıntılar var. İşte tam da bu sızıntıların nasıl engelleneceğiyle ilgili bir şeyler konuşmak istedim aslında. Alan temizliği. Buna sarf da denilebiliyor aslında. Her birimiz kendimizle ilgilenirken alanlarımızı korumayı çoğu zaman unutuyoruz. Yapmış olduğumuz çalışmalarda istikrarla devam ediyor olsak da içinde bulunduğumuz alanların istikrarı aynı seviyelerde değiller. Şöyle düşünün, gün içerisinde sabah evden çıkıyorsunuz. İşinize, gücünüze ya da herhangi bir sosyal etkileşim alanlarında bulunduğunuzda, yani topluluk içerisinde toplu hareket edilmesi gereken alanlara girdiğinizde kendinizle ilgili enerjiyi her ne kadar koruyor olsanız da içinde bulunduğunuz alanların enerjisiyle ilgili daha henüz tam manasıyla ben toplumun farkındalığının geliştiğini düşünmüyorum. Bu anlamda bizlerin ve benim de aynı yolu yürüyen arkadaşların sizlere aktarımları içerisinde bunun silik bir konu olduğunu düşünüyorum. Çok uzun süreden beri aslında bunu böyle olduğunu düşünüyorum. Muhtemeldir ki diğer arkadaşlar da benim algımdalar. Çünkü herkes full fokus kişisel gelişim ve fiziksel, ruhsal, enerjisel olarak gelişmelere ve tertiplere yönelmiş durumda. Ancak bunları yaparken alanlarımızı ne kadar temiz tutuyoruz? Alanlarımızı ne kadar farkındalıklı yönetiyoruz ya da farkındalıklı kullanıyoruz? Yoksa rastgele boş bulduğumuz alanlarda mı hareket kabiliyetlerimizi geliştirmeye çalışıyoruz? Kendimizi kollamaya çalışıyoruz? Bunlar çok önemli sorular. O yüzden bugün sizinle paylaşacağım bilgiler biraz pratik gösterme ile de olacak. Burada malzemelerim var. Onları birazdan nasıl yapacağınızı ve nasıl uygulayacağınızı size anlatacağım, anlatmaya çalışacağım. Tabii onun öncesinde de küçük küçük bilgilendirmeler yapmak istedim. Bizler dışarıda gezerken, iş yerimize giderken üzerimize bir dolu farkında olmadığımız enerji türlerini alıyoruz. Çok doğal bir şey. Yani olması gereken bir şey. Yaşam içerisinde olan bir şey. Tıpkı arabanızda yola gidip geldiğinizde arabanızın tozlanması, kirlenmesi gibi. Hiçbirimiz alıp arabamızı çöpe atmıyoruz. Günün sonunda ne yapıyoruz? Yıkıyoruz ya da yıkatıyoruz. Bir şekilde temizlemeye çalışıyoruz. Ancak siz bu arabayı temizlemezseniz belli bir noktadan sonra bu araca zarar vermeye gelecek seviyeye kadar gelebilir. Yani hiçbir şey olmasa göze hitapta zarar verir. Algısal anlamda zararını verir. Fakat biz bazen bu yoğunluğun hengamesine dalarak, işte aslında gittiğimiz yolun ya da gittiğimiz yerin telaşına dalarak, yetişmelerdi, onlardı, bunlardı, bunlara dalarak kullandığımız alanların, kullandığımız araçların enerji potansiyellerini ve enerji seviyelerini gözlemlemekten biraz mahrum kaldık. En azından gözlemlediğim kadarıyla mahrum kaldığımızı görebiliyorum. Her ne kadar bizler bireysel olarak kendi adıma söylüyorum, ben bunlara çok dikkat ediyorum çünkü bireysel alanlarımda, kendi alanlarımda çok dikkat ediyorum. Ve mümkün mertebede bulunduğum alanlarda zaten bunları uyguluyorum. Genelde uygularken kişiler bunu zaten ben uygularken gördüğü için bu şekilde bir akışta gitti bu konu. Her ne kadar niyetine girmiş olsam da bunu anlatayım, aktarayım tarzında ufak tefek paylaşımlar yapıyoruz ama yine de bana silik geldi. O yüzden bu silik gelen konuyu biraz belirginleştirmek istedim. Evet, belki muazzam bir şekilde kendi fiziksel varlığınızı ve ruhsal varlığınızı koruma altına alabilirsiniz. Belki bu korumayı devam ettirebilirsiniz. Belki muazzam bir şekilde ilerliyor olabilirsiniz. Ancak içinde bulunduğunuz alan yeteri temizliğe sahip değilse ve vakti zamanında bu temizlikler yapılmıyorsa ve usulüne uygun doğru bir şekilde doğru malzemeler kullanılmadan yapılmıyorsa maalesef bulunduğumuz alanda sinen bir enerji türü var. Şimdi benim bu alanımı düşünün. Ben burada tek başımayım. Dolayısıyla bu tek başınalığımızın içerisinde buraya sinen sadece benim enerjim. Ben dışarıdan içeriye hangi enerjiyi getirdiysem şu anda bu enerji bu alana sindi. Nasıl bir enerji türü olduğunun hiç önemi yok. Pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Her halükarda bu enerji buraya sindi. beş dakika sonra birisinin geldiğini düşünelim. Oturdu şuradaki koltuğa, konuşmaya başladı. Konuştu. Özellikle yirmi bir dakika geçti ve o enerji oraya sindi. Çıktı gitti. Ardından bir başkası geldi ve bu böyle devam etmeye başladı gün boyunca. Hepimizin hikayesi bu zaten. Gün boyunca insanlarla iletişimler kuruyoruz, bir şeyler yapıyoruz, bir arada geliyoruz. İşte orada o kişinin enerjisi belli bir süreyi tamamladığında tam manasıyla oraya kopyalanıyor. Yani oraya geçiyor. O yüzden mesela bizlerin öğretileri içerisinde, bizim ekollerimizin öğretilerimizin içerisinde biz bir insanın kalktığı koltuğa mesela on beş dakika sonra otururuz. Orayı şöyle elimizde bir süpürüyormuş gibi yaparız. Hatta enerji temizliğini yaparız. Çünkü o kişinin enerjisi oraya siner. Kalktığı gibi oraya oturduğunuzda otomatikman o enerji size de geçmiş olur. Aynı şekilde kıyafetlerimiz, kıyafetlerin renkleri, dışarıda maruz kaldığımız sesler dahil buna. Sesler de frekans olarak bizim üzerimize, sağımıza, solumuza yapışıyor. Bütün gelen insanların enerjileri birbirlerine girdiğinde içinde bulunduğunuz alan temizlemediğiniz takdirde hallaç pamuğuna dönüyor. Dikkat edin, bazı alanlara girdiğinizde, mekanlara girdiğinizde ya da bir misafirliğe gittiğinizde ilk adımınızı içeriye attığınızda ya çok ferah hissedersiniz ya da bir anda bir baskı hissedersiniz. Aynı şekilde kendi evinize girdiğinizde ya eve hiç girmek istemezsiniz ya da evin içine girdiğinizde çok ferahlamış hissedebilirsiniz. Kendinizi kurtarılmış alana atmış gibi de hissedebilirsiniz. Ne yazık ki ağırlıkta bana gelen hikayelerden size söylüyorum. Yani yaşanan şeylerden söylüyorum. Bugün geliyor insanlar, arıyorlar, mesaj atıyorlar. Bir şekilde bu süreçlerle ilgili istedikleri, merak ettikleri cevapları almaya çalışıyorlar. Biz de elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz ve yüksek seviyede Gelen konu şu: evime girdiğimde kendimi çok rahatsız hissediyorum. Göğsümde baskı hissediyorum. Uyku uyumakta sorun yaşıyorum. Evin içerisinde bir sürekli bir huzursuzluk yaşıyorum. İşte yattığım odada uyku bozukluğu yaşıyorum. Ama yan odaya geçiyorum, orada daha rahat uyuyorum. Ancak orası benim yatak odam, orada uyumak istiyorum. Gibi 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 çeşitli bir dünya şikayet var. İşte bunun sebebi bizim evlerimizi sadece silip süpürme hikayemiz değil temizlik. Evet, baktığımızda obsesif bir temizliğe sahibiz. Çünkü biz Türk, Türk kadını nedir? Önce evini temizleyendir. Sırf temizlikçiyi çağırdığında ayıp olmasın diye evini temizleyendir. Bu kadar obsesif bir milletiz aslında. Ama bir de bunun arka tarafı var. Bir de bunun enerjisel tarafı var. Orada konuşulan söz, orada dinlenilen müzik, orada yaşanılan olay olduğu gibi mekana yansır. Özellikle iş alanlarında, yani e, ticari faaliyetlerimizi gerçekleştirdiğimiz alanlarda çok daha yoğun enerji sirkülasyonları olur. O yüzden o gibi alanlarda sürekli bir şekilde aslında enerji korumalarının yapılması gerekir. O gibi konular için daha genişletilmiş koruma yöntemleri için zaten vakit buldukça da bu konuya vakit buldukça da paylaşım yapmaya gayret göstereceğim. Bugün kendi özel yaşam alanlarımızda basit bir şekilde nasıl bir koruma yöntemi yaparız bunu anlatacağım size uygulamalı bir şekilde. Ancak yine etkilerinden bahsedelim ki oradan sizin algınız uyansın diye bunu anlatmaya çalışıyorum. İş yerlerimizden ziyade evimize misafir geldiğinde, ki maalesef üzülerek söylüyorum, konuların içeriği belli. Dış dünya, komşumuz, eşimiz, dostumuz, hangisinin ne aldığı, ne sattığı, ne verdiği, kimin ne kazandığı, birinin ne kaybettiği, kim kiminle birlikte, kim kiminle nereye gitmiş, kim kiminle kaçmış, onun kızı ona bakmış, onun oğlu bunu yapmış derken bizim evimizin içi Ümraniye çöplüğü gibi oluyor. Böyle gözle baktığımızda temiz görünebiliyor, pırıl pırıl her şey cikse. Fakat biraz daha derinlikli baktığımızda Ümraniye çöplüğünün içerisinde yatıyoruz. Hiç farkında bile değilsiniz. Günler boyunca evimizde sürekli insanlar gelip gidiyor. Uzaklık ya da yakınlık seviyesi hiç önemli değil. Kardeşiniz olabilir, anneniz olabilir, babanız olabilir, çok uzak arkadaşınız olabilir. Günün sonunda dışarıdan içeriye geliyor ve üzerinde bir enerji getiriyor. Dolayısıyla bu enerji yine bizim yaşamamıza dahil oluyor. Bir seçenek daha. Bir eve taşınacaksınız. Boş eve taşınacaksınız. Temizlettiniz, geldiniz. Fakat siz o evin içerisinde sizden önce ne yaşandığını bilmiyorsunuz. İyi bir hikayesi var mı? İyi bir anısı var mı? Orada ne yaşandı? Travmatik bir olay yaşandı mı? Yaşanmadı mı? Bunları düşünmektense ya da sorarak çelişkide kalmaktansa hazır ev boştayken o evin enerjisel olarak, yani manevi olarak temizliğini yapmanız gerekiyor. Yaşam alanlarınızın da belli zaman aralıklarıyla aslında tam kapsamlı manevi temizliklerini, yani sarkımı yapmanız gerekiyor. Günlük yapabileceğiniz çalışmalar tütsüler ama genel yapabileceğiniz çalışmalar biraz daha geniş kapsamlı çalışmalar. Bugün size tarif edeceğim çalışma ise biraz daha minimal ama çok etkili bir çalışma olacak. Sonrasında inşallah onları da size aktarmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, bu temizliği yapabilmek için ihtiyacınız olan şey sirke. Ben beyaz sirke kullanıyorum. Yani beyaz sirkesi olmayanlar diğer sirkeyi de kullanabilir ama güzel bir sirke olmasına özen göstermeniz e, elzem. Sirke, kaya tuzu.
Ben Çankırı tuzu kullanıyorum. Çankırı tuz mağarasından çıkartılan tuzları kullanıyorum bu temizlikte. Ama turşuluk kaya tuzlarını kullanabilirsiniz. Ve suyumuz. Öncelikle arkadaşlar bunların üçünü bu konu için kullanacağımız için kapaklarını açıyoruz. Bunları ayırıyorsunuz. Bunlar sizin temizlik aracınız gibi düşünebilirsiniz. Bir tane de cam bardağımız olacak. Bunu da koyduk. Bunların üzerine abdestli bir şekilde abdest alarak ve niyetimizi gönlümüzden geçirerek, temizlik adına niyetimizi gönlümüzden geçerek öncelikle yirmi beş tane estağfirullah çekiyorsunuz. yirmi beş estağfirullah'tan sonra yedi tane Fatiha, on bir tane İhlas, üç tane Yasin-i Şerif. Bunların üzerine okuyup nefes ediyorsunuz. Bu okuma işlemini yaptık varsayalım şimdi. Bunları yaptıktan sonra ben tabi buraya kaşık getirmeyi unuttum. Bardağın dibine ben şöyle gözle koyacağım ama size tarif edeceğim. Böyle hemen dip kısmına bir tatlı kaşığı miktarında tuzu koyuyorsunuz. Okumuş olduğumuz tuzu koyuyorsunuz. Yine onun üzerine yaklaşık iki iki üç parmak oranında sirkeyi ilave ediyorsunuz. Sonrasında yine onun üzerine suyumuzu tamamlıyoruz. Buradaki koyduğunuz seviyeyi işaretleyebilirsiniz kalemle. Çünkü bunun tamamlama işlemi olacak. Sonrasında bu suyu evin duvar dip kenar köşesine koyuyorsunuz ve üzeri açık bir şekilde duruyor. İlk yirmi dört saat hiçbir şey yapmıyorsunuz. yirmi dört saat sonrasında kontrol etmeye başlıyorsunuz. Suyun seviyesi bir hayli azalmış olabilir. Rengi siyahlaşmış olabilir. Komple köpürüp kararmış olabilir. Hiçbir şey yapmayıp sadece üzerine suyu tamamlıyorsunuz. yedi gün boyunca bunlar orada kesintisiz duruyor. Özellikle yattığınız alanlarda, yatak odasında bir tane duvar dip köşesine, oturma odanızda bir tane duvar dip köşesinize, en çok zaman geçirdiğiniz ve kendinizi baskı altında hissettiğiniz alanlarda duvar dip köşelerine arkadaşlar bu hazırlamış olduğumuzu koyuyoruz. yedi günü bu şekilde tamamlıyoruz. Bu anlamda baktığınızda kendinizde de gece uykularınızı ve evin içindeki hislerinizi takip edebilirsiniz. Aynı gece rahatladığınızı hissedeceksiniz ve düzenli bir uyku uyuduğunuzu hissedeceksiniz zaten. Bu işin sirke, tuz ve suyla hazırlanan kısmı. Bir sonraki aşamada defne yaprağı tütsüsü kullanıyorsunuz. Başka tütsü değil, sadece defne yaprağı arkadaşlar. Defne yaprağını yakmaya başladığınızda bir tava alıp elinize tek tek yakıyorsunuz. Evin bir tane camını aralayıp o camının kıyısına geçiyorsunuz. O camdan başlayarak Ayetel Kürsü'yü okuyarak dönüyorsunuz. Böyle evi tamamen çevreleyip döndüğünüzde tekrar başladığınız yerden duruyorsunuz. Aralamış olduğunuz camdan da üç felak, üç Nas, üç Ayetel Kürsi ile enerjiyi dışarıya doğru süpürüyorsunuz ve camınızı kapatıyorsunuz. Bunu da yedi gün boyunca yapıyorsunuz. Bu yapmış olduğunuz çalışmayı akşam ile yatsı namazı arasında yapmanız çok güzel olur. Zamanlarınız denk gelmiyorsa yine yapabilirsiniz ama akşam yatsı arası güzel bir saattir. İşten geldiniz, o oldu bu oldu derseniz ondan sonra da yapabilirsiniz. İlla öyle bir şey yok ama güzel bir saati o saat oluyor. Onun haricinde ise bunları tamamladıktan sonra bu sirkeleri yedi gün sonra oradan kaldırabilirsiniz. Belli bir süre sonra tekrardan kullanabilirsin ama çok ihtiyaç olmaz, hemen hızlı bir şekilde olmaz. O temizliği yedi gün boyunca illaki yapmak gerekir. Ancak defne yaprağı tütsüsünü her hafta mutlaka yapın. Yani ilk yedi gün yapın. Ondan sonra böyle aklınıza geldikçe akşamları mutlaka evinizde bunu yapın. Yani komple alanı gezmiyorsanız bile içinde oturduğunuz odayı gezin. Defne yaprağı da bu anlamda çok keyifli ve çok faydalı bir bitki ve yapraktır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.